Siz çok güzelsiniz. Siz çok güzelsiniz. Ben burada kalayım. Ki ona da gittim. Ben de. Merhaba Bay Koket. Ben oradaki oynuyordum, yapıyordum. Sonra uçuyordum. Ha. Ayaklarına basıyordum. Evet, şimdi ayaklarına basıyordum. Zıpıyor, zıplıyor. Çok tatlısın. Kara kedi bu bize. Çok tatlısınız. Sana sarılacağım ben de. Çok tatlısın o böceği. Çok tatlısın kara kedi. Ben, sen de çok tatlısın kedi çocuk. Sen de çok tatlısın Baykuş kız. Kıyafetin nasıl? Kıyafetin nasıl? Ha, çok iyi. O buradaki. Ben de öyle istiyorum ben de. Aa, o böyle. Sen çok tatlısın. Ben de öyle istiyorum. Ben de öyle istiyorum. O da istiyorum. Kara kedi. Evet, çok güzel. Ben de kara kedi istiyorum. Ben de böyle istiyorum. Böyle de istiyorum. Ben böyle de istiyorum. Ama ben de istiyorum buradaki. Tatları böyle olsun. Kırmızı. Daha sanki yaptım. Kırmızı adım. Peki çıkar. Bir gör. Aa, çok beyaz. Aa, şöyle indirdim kapağı. Aa, çok beyaz bu zaten. Tam da çıkar. Bana kalmayacağım çünkü benim bütün çok güzel. Çocuk. Ah, çok gitmişim galiba. Bir uçarım mı? Tutarım tek baykuş kız. Kalksana. Andan gitmedin mi? Gidemeyiz hadi. Sen de gel. Uyudan. Çünkü evin gelmemiş. Sen burada otur. Bir burada otur. Tok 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 tok. TikTok taklitini çekemin böceğini. Ver Magdat. Ver Magdat. İki tane U, bir tane tek hareketi, bir tane tek U böceği.
Çekim yaparken yakalandım. Gizli çekim yaptım ama sonunda Kıvanç yer değiştirince yakalandım. Anneciğim çok güzel oyun kurdun kendi kendine. Hiç bölmek istemedim. Aferin sana akıllı oğlum benim.
Bir tanesi U böceği, bir tanesi de kara kedi.
Evet. Evet aşkım. Bir de kerten şey e, özür dilerim. Neydi o çocuğun adı?
Baykuş kız, bir de kedi çocuk.
Baykuş kız. Kedi çocuk. Başka ne var orada?
Bu, bu gidenin değil.
Gece ninjası. Yok yok, gece ninjası da var orada.
Bu.
Evet. Başka ne var?
Bir de bu.
Evet. O zaman bir bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay, görüşürüz. Ama bunu göstermedik.
Evet, onu da göster.
Bu da kedi.
Ninja.
Nida.
O da gece ninjası gibi. O da siyah.
Evet.
Tamam, şimdi kameraya bakarak bay bay yap kocaman.
Bay bay, görüşürüz. Bittim. Hadi erken bittim.
Kıvanç şimdi oyuncaklarını topluyor.
Şimdi ben oyuncaklarımı topluyorum.
Topla anneciğim. Aferin sana akıllı oğlum benim. Dağıttığımız gibi topluyoruz değil mi oynamadığımız zaman?
Evet.
Ananaslı suyumuz da orada.
Evet.
Bu kağıtları da böyle yırttık.
Evet.
Kıvanç'ın canı sıkıldığı için yırttı bunları böyle. Oyun yaptı kendisine. Oyuncaklarını sakladı içine. Şimdi onları da toplayacak ama önce oyuncaklar.
Tamam. Ama ne olacak?
Evet anneciğim. Koltuğun üstündekileri de koyar mısın lütfen? Teşekkür ederim. Onları da topla anneciğim. Akıllı oğlum benim ya. Annesine yardım ediyor. Bozduğunu topluyor, dağınıklığını. Aferin paşama. Sen yırtmıştın değil mi onları Kıvanç?
Evet.
Evet, beraber yırttık bazılarını. Kendi yırtamadığı için. Şimdi Kıvanç dağıttıklarını topluyor. Oyuncaklarını topladı. Dolaba kaldırdı. Şimdi kağıtları da topluyor. Teşekkür ederim oğlum sana.
Bunlar.
Onu ver, oyuncağımız çünkü bizim.
Evet.
Topla diğerlerini de anneciğim. Aferin be sana.